Kuşe miydi onlar abi?
Abi kolay gelsin.
Hı hı.
Abi birkaç çıktım var da onları almaya geldim.
Tamam abi.
Halleder miyiz beraber?
Hallederiz abi. Kaç sayfa?
kırk kırk beş sayfa falan var abi ya.
Tamam abi. Mail gönder. Alayım.
Abi şey U S B'de getirdim ama vereyim ben sana istersen.
U S B bozuk abi. Mail gönder.
Mail göndereyim.
Evet abi. U S B çalışmıyor.
Ha.
Sıkıntılar oluyor.
Anladım abi. Var mı mail adresi falan?
Orada, şurada yazıyor abi. Yan tarafta yazıyor. Bakabilirsin.
Tamam ben bakayım abi.
Sizin ne vardı beyefendi?
Abi benim de kimlik vardı da yanlış olmuş bu ya.
Para. Ne yanlış olmuş ya?
Hmm.
Yan yana ya- yan yana basılmış ya. Arka arkaya olacaktı.
Bunun ama standartı yan yanadır abi. Bunu, sen demedin ki bana arka diye.
Abi ama
Abi nerede yazıyordu mail?
Ha?
Mail nerede yazıyordu abi?
Yazıyor abi yan tarafta.
Nerede? Göremedim de ben.
Orada abi kocaman yazık tabela var orada.
Ha, ay pardon abi ya. Pardon şimdi fark ettim.
Bunun standartı budur ama abi. Bu böyledir yani. Arka arkaya basılmaz.
abi ne bileyim ya.
Abi ben maili gönderdim. Ha geldi gözüküyor sana.
Gönderdim abi. Tamam. İsim neydi?
Cevat yeter abi.
Cevat Yeter.
Evet.
Tamam. A dört.
A dört mü?
A dört basıyorum.
Tamam abi sen.
A dört çalışmışsınız.
Tamam abi usta sensin, ne diyorsan o.
Tamam. Kapağını bunun kuşa yapayım mı bir tane? iki yüz elli gram parlak kuşa.
Kuşe. Kuşe ne abi?
Parlak güzel, kalın olur güzel kapağına.
Tamam sen güzel olur diyor.
Fiyat farkı olur ama bunda.
Ne kadar fark ediyor abi?
elli kuruş.
E tamam abi yap ya, niye soruyorsun elli kuruş?
Bastım abi. iki dakika beklesen.
Abi onun bir de yanları spiral olacak ya.
Hüseyin abi ba- Ne?
Spiral olacak yanları be abi.
Abi söylesene ya. Siper olacağını niye söylemiyorsun abi? Hüseyin abi baskıyı durdur.
Abi kestikten sonra yapıyorsunuz ya genelde.
Lan küçültmem lazım onu ya. Abi dur dur baskıyı durdur. Hüseyin abi. Spiral uygun çalışmamışsın ki abi sen bunu.
Abi sen ayarla onu spirale göre be.
Ben sana bunu dosya yapayım mı? Dosyaya daha götür.
Abi spiral istediler be.
Spiral mi?
Ha, sen onu ayarlarsın ya abi.
Tamam. Tamam. Tamam abi dur. Baştan alacağım onu.
Abi benim kimlik ne oldu?
Oldu abi, senin kimlik yanında ver.
Arka arkaya geldi değil mi?
Geldi, tam arka arkaya geldi.
Sağ ol abi.
Ya bu makine durmuyor mu ya? İsmet.
Efendim?
Bunları ayırdın mı sen?
Yok abi, kalsın onlar öyle.
Bu A dörtleri vardı, onları nereye koydunuz?
Hiç ellemedim abi.
Abi A dörtleri nereye aldınız? Faruk abi. Sizin ne vardı?
Benimki orada hazır.
Nerede?
Arkada.
Bu mu?
Evet. Diğer renk.
Şu, seninki şu. Senin bu. Oldu bu. elli kuruş ver yeter. Bir daha okutur musun abla? Almıyor da. Tamam. Senin hazır abi.
Abi tam istediğim gibi oldu ya. Eline sağlık be.
Güzel bunlar bak.
Ne kadar borcum abi?
yirmi üç lira ver yeter.
yirmi üç lira mı?
Aha.
Ha, tamam abi bıraktım buraya.
Sağ ol.
Abi hayırlı işler, görüşürüz.
Görüşürüz. Güle güle.
Teşekkür ettim. Oğlum adam iki saattir benimle uğraşıyor. yirmi üç lira para aldı ya. Bu dükkan neyle dönüyor oğlum? Devlet bunlara destek mi veriyor? Ne yapıyor ya?